Çarşı Pazar programında bugün Kumsmall AVM'nin bünyesindeki Kayseri'de ilk ve tek mağazaları sizler için geziyoruz. Şu anda sizler için AVM turumuzu başlatmış bulunuyoruz ve arkamda görmüş olduğunuz Türkiye'nin en büyük Seçil Store mağazasından ürünleri sizlere ulaştıracağız. Burada dış giyimden çantaya kadar kadınlara ait tüm güzel ürünleri bulabilirsiniz. Kadın, erkek, spor, klasik, geniş ürün yelpazesiyle 7 adımda aşk mağazası bizleri karşılıyor. İçeri girdiğinizde sizleri birbirinden çeşitli ürünler karşılıyorken ben de şu anda kendi favorim olan yeni sezon çizmelerin önündeyim. Üstelik burada bir kampanya var. Tüm ürünlerde geçerli birinci ürüne %25, ikinci ürüne %50 indirim mevcut. Dünyaca ünlü markaları bünyesinde barındıran Republic'teyiz ve burada da spor ve denim üzerine her şey sizi bekliyor. İlk olarak benim en çok ilgimi çeken bir reyona geldik. Yüksek bel, ara bel, mamjin tarzındaki bütün kotları buradan bulabilirsiniz. Şöyle de örnek gösterecek olursam burada birbirinden çeşitli ve renkli cinler sizleri bekliyor. Şimdi ise yeni durağımız Kayseri'de ilk ve tek dünyaca ünlü markaları bünyesinde barındıran Neva Outlet'teyiz. Üstelik buradaki seçili ürünlerde ikinci ürün %50 indirimli. Mağaza ve ürünler hakkında daha detaylı bilgi sahibi olmanız için bu yoğunlukta Sema Hanım'ı bulduk ve sizlere mağaza ve ürünlerle ilgili bilgiler verecek.
Evet, hemen bahsedeyim. İndirimlerimizde özellikle dış giyim hariç tüm ürünlerimizde ikinciye %50 indirimlerimiz var. Bu indirimlerimiz sadece Inditex grubunu kapsıyor. Zara, Bershka ve Stradivarius olmak üzere başlıyor. Yoğun bir ilgimiz var. Kayseri'de başka Zara olmadığı için bütün büyük markaları bir outlette biz topluyoruz, biz satıyoruz. Tüm halkımızı da buraya davet ediyoruz. Bekleriz hepinizi.
Kebapçım 01 tüm kebap severleri Kumsmall AVM'nin 3. katına uygun fiyatlarla bekliyor.